yedinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevapları gün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedi. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı cevapları Gün Yayınları sayfa yüz yirmi sekiz. beşinci I. Maturidilik. iki. Eşarilik. üç. Kadirilik. dört. Malikilik. Yukarıdakilerden hangileri inançla ilgili yorumlardandır? A, I, üç. B, üç, dört. C, I, üç, dört. D, I, iki cevap, D altı. İnsanın kötü davranışları terk edip güzel huylar edinmesini, Hazreti Muhammed'in siyavı, edep ve ahlakını davranış haline getirmesini amaçlayan düşünce biçimine ve hayat tarzına ne ad verilir? A. Fıkıh. B. İtikat. C. Mezhep. D. Tasavvuf cevap, D yedi. Alevilik Bektaşilik kültüründe cem sırasında yerine getirilmesi gereken bazı görevler vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Alevilik Bektaşilikte cem törenini yönetmekle görevlidir? A. Bekçi. B. Dede. C. Musahip. D. Saka cevap, B sekiz. Aşağıda ki kavramlardan hangisi Alevilik Bektaşilik kültüründe yol kardeşliği anlamına gelir? A. Gülbank. B. Musahiplik. C. Razılık. D. Semah cevap, B C. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazınız. Cevap D. Alevilik Bektaşiliğin oluşumunda Hacı Bektaş Veli'nin görüşleri etkili olmuştur. Y. Maturidilik, İmam Uzam Ebu Hanife'nin görüşleri doğrultusunda ortaya çıkmış bir mezheptir. D. Alevilik Bektaşilikte musahiplik, Muhacir Mensar kardeşliğine dayandırılır. Y. Gülbank, Nakşibendilikle ilgili bir kavramdır. D. Tasavvuf, insanı ahlaken yüceltmeyi, nefsi kötülüklerden arındırmayı ve insana erdemli davranışlar kazandırmayı amaçlayan bir ilim dalıdır. Y. Yeseviliğin kurucusu, Mevlana'dır. D. Cem'in yapıldığı yere cemevi denir. yedinci Sınıf Gün Yayınları Din Kültürü Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duyguları nızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.